Halide.
Halide mi?
Yarım kalan işini bitir. Ondan kurtul.
Baba. Halide şu an bizim garantimiz. Emin misin?
Haşmet.
Dur.
Haşmet'in ciğerini sökeceğim. Tek yol bu. Ölmekten beter edeceğim.
Baba tamam, sakin ol. Sakin ol. Baba yorma. Bak, acelemiz yok. Halide elimizde zaten. Yani istediğimiz zaman.
Onu al. Ölmesi gereken yere götür. İşini bitir.
Baba.
Bırak. Patron. Patron olmak istiyor musun? O zaman yapmak zorundasın. Yaparsan gözüm açık gitmem. Anladın mı?
Rıfkı,
Efendim abi.
sen de onunla git. Eğer yapamazsa Halide'nin işini sen bitireceksin.
Tamam abi. Merak etme sen.
Abi operasyonlar tamam. Yani Mithat hariç. Bir de Haşmet'le Mithat'a bağlı küçük patronların da icabına bakıyoruz. Abi. Sen iyi misin?
Onu öldürmemi istiyor. Halide'yi.
Ha. Orası belliydi zaten.
Sen ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kendimi tanımıyorum Fiko. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aklım, zihnim, duygularımı bilmiyorum. Karışığım. Ne yapacağım lan? Ben yapmasam başka biri yapacak.
Abi belki daha iyi olur ya.
Ne diyorsun lan sen? Sevdiğim kadının ölmesinden bahsediyoruz Fiko. Ağzını topla, ben toplamayayım.
Ne bileyim ya.
Ali Rıza aradı. Bombayı yedi ya. Bir gaza gelmiş. Halide'yi ver beni al diyor. Kendince takas teklif ediyor. Bilmiyor ki ölüm emri çıktı. Celladı da benim. Nasıl yapacağım lan? Of! Böyle karar mı olur lan?
Burak'ın gözü dönmüş. Yavuz dahil birçok adamımızı kaybettik.
Bizim orada olacağımızı, toplantıya gideceğimizi nasıl bildiler?
Vallahi kimsenin günahını almak istemem ama Ahmet erken çıktı. Mithat'la Ali Rıza'yı beklemem dedi.
Erol,
Bu da peşinden gitti geri getirmeye. Zaten onlar çıkar çıkmaz da baskını yedik.
ben sana dedim değil mi Sabri? Bunlarda bir iş var dedim.
Arabada benim olduğumu sanmış.